Yasin, bir Fatiha, 11 İhlas, hepsinde de başında Besmele ile okuyup hediye etmeleri çok güzel olur. Hem onun ruhuna şad olur o, hem de kendisi de sevabını alır. İkisi de kazanıyor. Anlaşıldı mı? Kabirde yatan görür, duyar konuşulanı. Efendim, aynen canlı gibi. Yani şey değil. Duyar. Nitekim Bedir Harbi'nde Peygamber Efendimiz müşrik ölülerini de toplattı. Bir kör kuyuya gömdürdü bir insanlık şeyi olarak. Yani öyle alanda bırakıvermedi, gömdürdü. Azılı müşrikler var, Ebu Cehil var, ölmüş, attılar oraya. Geldi onlara bir konuşma yaptı Peygamberimiz. Ey Ebu Cehil, ey Uteybe, isimlerini söyleyerek Allah'ın vaat ettiği azabı tattınız mı şimdi? Biz bize vaat edilen nusrete nail olduk. Siz de tattınız mı? Hazreti Ömer radıyallahu anh, ya Resulallah, ölülere konuşuyorsun, onlar duyar mı diye sorunca, siz onlardan daha iyi duyuyor değilsiniz dedi. Canlının duyduğundan daha iyi duyuyor. Allah Allah. Duyar. Efendim. Gömüldükten sonra yandan ayrılanların patır patır ayrılışlarının ayak sesini dahi duyuyor. Allah Allah. Hayat var zaten. İnsan vefat edince ruhu alem berzaha gider. Orada arı peteğindeki arıların hücresi gibi hücresi vardır ruhların. Oraya girer. Cesedi de toprak altındadır. Ama azap ve mükafat ikisine birdendir. Ruhuyla cesedi arasında manevi bir irtibat var. Sopayı ruhuna vursan ceset duyar, cesede vursan ruh duyar. Anlaşıldı mı? Allah Allah. Ve işte orada ruhu kıyameti bekler. Arı peteğindeki hücre gibi herkesin ruhunun gideceği yer var. Oranın tasarrufu peygamberimize verilmiştir. Mezuniyet ehli olabilmişse, o dereceyi kazanmışsa peygamberimizin tarafından ruhuna izin verilir. O çıkar serbest, gezer, dolaşır, görür, birbiriyle görüşür. Ama hiç azap görmese bile binlerce yıl orada ahireti beklemek, o dahi bir azaptır, değil mi öyle? Şu dünyada bile birkaç gün dışarı çıkmasa insan darlanır, bir dolaşayım der, değil mi öyle? Allah cümlemizi mezuniyet ehli olabilen kullarından eyle, alabilen kullarından eylesin. Peki, şimdi dağılabiliriz kardeşler.